Hepinize selamlar arkadaşlar. Crusader Kings 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. bölümde galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım videoya geçelim. Şimdi en son neler olduğunu şöyle hatırlıyorum. Krallığı kurmuştuk. Ardından krallığı kurduktan sonra bir ayaklanma falan çıkmıştı. İşte tekrar bu hale geri dönmüştük. Neyse. Şimdi evli değilmişiz. Bir hemen onu halledelim. Ne? Neresi? Tamam, neyse bu kalsın. Bizim varisimiz var ama kızım, kızım, oğlum buna kalıyor galiba. Evet. Buna kalacak ülke. Baba kaç yaşında? 63. Tamam. Devam. Tamam, hekim arayalım. Çok iyiymişsin, gel bakalım. Çok iyi. Helal. Olsun. Gittik. Şimdi. Madem. Dur dur. Hey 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 hey. Sakin. Ya tamam, dersi geç hocam. Fidye ver. Tamam, kabul et. Şimdi. Bir yandan vasallara bakacağım. Bir yandan iyi olan vasallara bakacağım. Tamam, şövalyeymiş. 12 gelsin. Ardından vasal. Vasal. Sen gel abla. Kültür yayma. Dur bir dakika. Biz şimdi neydik? Turingiyalı. Yine mi Turingiyalı ya? Sen nesin? Turingiyalı. Sen Turingiyalı. Turingiyalı. Allah Allah. Bunlardan hiçbiri şey olamadı mı ya? Frankonyalı. Bir dakika. Maraşal. Asıl gel. Abla sen kalmışsın zaten. Tamam. Şimdi. Bir yerlerde düşük kontrol falan diyor. Dur bir bakayım. Ha, tamam. Uyar. Peki. Şimdi bizim çocuk. Saray eserleri. Tamam. Bizim çocuk. Bizim çocuğu biz askeriyeye doğru yönlendirelim. Odağını. Tamam. Tanıdığım esir alındı. Ah lan. Fidye. Ver 10 altın ver. Ay. Şimdi bir saniye. Ben buralara saldırabiliyor muyum? Karakterinizin hak iddiaları. Evet. Saldırabiliyorum. O zaman... Aa, ben iyice mi küçüldüm? Yok, hiçbir şey olmamış. Yok, Köln falan bendeydi lan önceden. Tamam tamam, buralar bölünmüş.
Hak iddiaları. Ver kanka. O ne kardeş? Yarısını bana ver. Hemen şurayı halledelim. Bu kuşatmayı bitirip şunu da edelim. Ardından savaşı bitirelim. Lan ne oldu? Ne yaptık? Yakaladım, dövdük. Aa, niye bitmedi lan? Şunu da kaldır. Ne oldu? Ne oldu lan? Maraşelim mi öldü? Yapma ya. Gel. Utangaç, paranoyak, korkak. Korkak paranoyak olmaktan iyidir. Savaş ilan edildi. Okey. Devam. Şunu bir daha bir dövelim. Herhalde savaş biter ondan sonra. Şaka yapıyorsun. Buraya gidelim. Bu kim? Bilmiyorum. Bunu da bir dövelim. Şuraya bir hareketlen bakayım. O çünkü kuşatmayı kaldıracak gibi. Şuraya kuşatma atalım. Atamıyoruz. Şuraya gidelim. Burası mı kuşatma yeri? Neresi? Heh, tamam. Nereden saldırdı? Neresi saldırmış ya? Şu taraf. Ha? Turingiye. Tamam. Ya orası zaten biraz bölünüktü. Sonradan yavaş yavaş gider toplarım ben oraları. Hadi. Tamam, bu savaşı bitir. Talepleri dayat. Zorla kabul ettir. Uygundur. Sizin ordunun başına hemen sen geç. Kanka koş. Nişanlı değilsiniz. İttifak gücü. Bu nere? İngiltere mi burası? Evet, şunu bir yana çekebilirsek. Nere lan bura? Ha. Kanka gel biz seninle bir şey yapalım ya. Bu iyi gibi duruyor çünkü. Bura iyi gibi duruyor. İyi, iyi, iyi. Devam. Mükemmel. Dövdük bunu. Harika. Harika. Şunu geri alalım.
Şu kuşatmayı dövelim. Çalışkan. İhtiyatlı çalışkan. Yakaladık. Ay yakalayamadık. Şunu kapat. Heh. 550'ye 240. Tamam. İlk önce bunu kaldıralım. Sonra ben onu yakalarım. Çünkü muhtemelen bunu kaldırdığımda iyice bir savaş şeyi ilerleyecek. Şunları da şurada yakalarız diye düşünüyorum. Dövdük. Dövdük. Kanka şuraya koş. Bırak kuşatmayı. Bu ne? Savaşa çağır. Tamam. Ya ben sırf şey... Lan dur nereye gittik ha? Sırf şey kaybetmemek için katıldım savaşa ya. Hadi artık bu savaş bitsin ya. Dürüst. Keyfi. Dürüst olalım. Vallahi dürüst yöneticilere ihtiyacımız var diyelim bu dönemlerde. Yani şurada görüyorsunuz o kadar kral mıral falan bir şeyler var. Onların mesela şey olması lazım. Dürüst olması lazım. Ama bu dönemde nerede? Bahsettiğim bu dönemdir. Şimdi bizim buralara bir tane kırmızı geldi. Bir tane kırmızı geldi. Onu fark ettim. Tüm askerleri topla. Bu savaşta ne oluyor? Bunu dövüyorlar mı? Lan neyini dövüyorlar? Adamın 10.000 asker, 10.000 12.000 askeri var. Neyini dövüyorlar? Ben de ne diyorum? Kışlalar buluşunu etti. Eyvallah. Şimdi ben aslında şu Batı Frankia'ya bir operasyon çeksem çok güzel olur. Öldür. En az 14 yaşında değilsiniz. Harika. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Borussia Dortmund'u alsak mı? De jure. Sanki acele ediyor gibiyim ya. Tamam ben biraz bekleyeceğim yine. Yani biliyorum aslında biraz hızlı davranıp toprak kapsak güzel olabilir. Fakat hemen şuna da bakayım da ben çünkü buradayken kaptırıyorum bir tık. Hop.
Devam edelim. Ya şey, biraz içi toparlayalım. Sonra dışa doğru bir göz koyarız. Çünkü içte çok hızlı hareket ettikten sonra, pardon, dışa çok hızlı hareket ettikten sonra ve ormanda ne işi var? Dışa çok hızlı hareket edince iç biraz şey oluyor. Bozuluyor. İttifakımız niye sona erdi? Okey. Krallığı ne zaman kurabiliriz tekrardan? Kont Poppo ile Köln Kontluğu. Gel Poppo. Harika haber. Başpiskoposluğu. Şurayı da mı beleşinde getireceğim? Yok ya. Dortmund. Tamam, hiç savaşmadan alalım bari. Düşük feodal vergiler. Yükümlülükler. Tamam. Hop temiz. Hop temiz. Tamam. İşte böyle bir iki imtiyaz vererek şey yapabilirsiniz yani. Çok da bir şey yapmaya gerek yok. Orduların başına ben mi geçsem acaba ya? Yok, bir dakika. Otorite odağından gideceğim çünkü çok yerde kontrol düşük. Biraz kontrollü gidelim. Bir de karşı serbest bırak. Şöyle yapacağım. Bunlarla aram iyi mi? Buna hediye gönder diyelim. 100 altın mı? Öh! Para artınca mı bu kadar şey artıyor ya? Al abla. Mark kontluğu. Tamam, senin ara neymiş bende? Senin de iyi. Berk. Abla gel, sana da bir hediye gönderelim. Al. Başka. Senin iyi. Senin iyi. Uy agucuk bugucuk. Sen. Sen. Bu taraflara gidelim. Sen. Tamam. Herkesin arası iyi olsun da. Dayı gel. Al. Ya -1 ya.
Tamam neyse, etrafa biraz para dağıttık böylece. Şimdi hazır onu demişken ben şuraya bir bina daha yapabiliyorum. Bina daha diyorum ama evet. Yapamıyorum. Hemen bakayım. Hemencik bakayım. Yok. Tamam. Devam edelim. Hiç problem değil. Şimdi bu kimdi? Ha, ne olduğunu okumadım ama ha, yani yakalarım adamı. Bir dakika, biz nereleri toplamamız gerekiyordu? Aşağıya doğru. Evet, Bretonya, Bretonya. Bir dakika. Bunun savaş ilan etme. Etme. Aslında fazlaymış şeyimiz ama öldür desek %16. Peki Batı Frankya'nın başındakine %5. Bu adam kaç yaşındaydı? 56. Tamam. Ben de haline bırakalım o zaman. Tamam, bunu öldür. Abla planları desteklesin. Çok iyi. Lan tamam dur. Yardakçı planları çık. F6. 88 davet et. Gel. Tamam, tekrar 95 oldu. Bugün nerede geçecek? Nerede geçecek be ustam? Evet, harika. Hoş geldin Erich. Lan! Yapma. Benim eşimle niye aram bu kadar kötü lan? Al sana da para. Ha tamam. Bir an şey... Aha böldük tamam. Tamam. Buraya savaş ilan edemiyorum. Buraya da edemiyorum. Buraya da edemiyorum. O zaman ben niye böyle bir şey yaptım? Ya benim neyse.
Şimdi şöyle bir şey deneyebiliriz aslında. Şuraları da alıp bir dakika. Buna savaş açıp nerelere alabiliyoruz? Sadece burayı alabiliyorum. Hanımefendi. Sizi biz aradan çıkartsak. Sizi biz aradan çıkartsak. Davet et. 6 kişi de gelebiliyor. Bir saniye, bir saniye. Arkada bir şey geldi ama. Rüşvet. Pişman özelliğine katıyormuş bize. Entrika eksi 2 olmaz. 95 tamam. Şimdi. Arkadaşım olsun. Arkadaşım eşek. Arkadaş kazandık. Eyvallah. Bu dönemlerde bulmak zor. Şimdi. İyi entrikası olan lazım bana. Gel buraya. Güzel. Göttingen'e git. Göttingen de ne şeymiş ya. Her adam bıraktığımda bittiğinde hemen yine ayaklanıyorlar. Al. 40 gold al. Etrafa para saçıyoruz resmen. Güzel. Tamam, güzel fikir. Bir 75 daha gitti. Ama paramız bol. Daveti kabul edelim. Müthiş. Evet, benim yaptığım entrika hamlesi Bretonya'ya yaradı. Bu kadar düştü mü lan bu? Bekle dur. Elveda basalım. %81. O açığa çıkmadı. Tamam, güzel. Çalışkanı kaybedeceğim. Öfkeli kazanacağım. Tamam. Ver. Sana ben biraz daha para vereyim. Bir de sana bir etkileme planı yapayım. Seninle aramız kötü. Sen beni şimdi gebertirsin falan gerek yok şeylere.
İnsanlardır. Eşim için prestijden vazgeçerim. Sıkıntı yok. Bu kim lan? Para ver. Vergi. Bir dakika. Çocuk merhaba. Sana bir entrika çekelim biz. Entrika. İyidir. Entrika. Yarasın. Aha öldü. Bölündü mü? Bölünmedi. Puh. Bu çocuğu öldürebiliyor muyum? 95. Devam. Devam. Bir dakika şimdi. Hemen şuradan şu çeveze de yollayalım. Dakika tamam. Ben ne yapacaktım? Heh. Çocuğa bir vasi atacaktım. Çocuğu eğittir. Ben değilim bir kere. Sen bir temizlen. Kültür neredeydi? Şuradan. Frankonyalı ha. Bu kim? Ezo. Dur bekle, aramızın da iyi olduğu olsun da. Tamam, gerek yokmuş. Frankonyalı dedik. Ah! Ha tamam. Pardon. Kültürü değiştir. Teklifi gönder. Tamam. Allah aşkına Frankonyalı kültürüne geri dön ya. Tamam. Ek vergiler. 85 ek vergi kazandık. Güzel. Ver bana vergi. Tamam, şunu da al. Bunun şeyi bitmiş mi? 5 yıl kalmış. Yuh. Tamam, hastalıkta özelliğini kaybetti. Çok iyi. Yaralı olduk. Tamam. Olur. Yaralanırız. Fark etmez. Şunu öldürelim de şurası bir bölünsün. Güçlenmesin hemen. Çünkü yolumuzun üstünde toprakları var. Şeyle de savaşmak istemiyorum. Batı Frankia ile. Frankia. Kanka şaka mı ya? Dalga mı geçiyorsun canım ya? Yani %95'ten de Alın para yardımına. Savaşçı mavaşçı vermem. Kusura bakmayın. Burada ne oluyor? Obo, buraya ne olmuş? Obo. Boş konsey koltukları. Gel. Ne desem bilemiyorum. Tamam. Eyvallah. Kalbinden yazmışsın. Adamsın. Stres ile boğuşmuyor. Bu ne? İngiltere'ye Haçlı Seferi. Jorvik Krallığı. Kanka ben buna altın başlarım. Hay. Davet et. Kanka koş. Kim var kim yok herkes gelsin. Gerekirse adamın üstüne çullanıp gebertelim yani. Gerekirse adamın üstüne çullanıyoruz bakın. Ya bir anda adamın... Allah'ım ya Rabbim. Kolay olacak. Abi kafayı sıyıracağım. Hadi ya. Bir kere daha deneyeceğim. Daha da denemem. Ama yani şey yapmam gerekiyor. Lan İngiltere bir toplanamamış lan. Abi oğlum daha. Hayda. Danimarka mı burada? Abo. İrlanda hızlı davranamamış. Ah! Öldü mü? Şükür. Ya biri daha geldi. <laughs> Of, bölünün be, bölünün be. Aa, küçüldü mü? Bilmiyorum. Kim? Neyse. Böyle uğraştık ettik. Böyle bir geri çekilsek bu bayraklar gider mi? Gitti. Tamam. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Daha da fazla uzatmayalım videoyu. Günde 2 video dedim. Buradan da bir yerlere yetişmem gerekiyor. O yüzden uzun olmadı. Normalde yine normal uzunluğunda yapardım ama bundan önce izleyeceğiniz video dün çekilmiş bir video. Yani bugün gelecek olan Hoi'nin ikinci bölümü. O gün ölüyordum. Yani neredeyse ölüyordum. Kusura bakmayın o video için. Videonun başında yapmak istemedim ama sonunda yapalım bari bunu da. Aşağıdaki linklerden, Twitch linkimizden Twitch kanalımıza gidebilirsiniz. Oraya takipçi olup canlı yayınlara gelebilirsiniz. Bir altındaki linkten de Discord sunucumuza katılarak bir sonraki Videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkürler tekrardan izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.